Aşağılık duygusuyla savaşma programım bir. Giriş. Günümüz modern toplumunda birçok erkek aşağılık duyguları yaşıyor ve ben bu aşağılık duygularını tamir edecek bir program yaratmaya çalışıyorum. İlkel egemenlik hiyerarşisinde alfa erkek en tepede oturup istediği her şeye sahip olurken daha alt rütbeli maymunlar ona itaat edip onun emrinde yerlerini alırlar. Evrim, egemenlik hiyerarşisini daha alt rütbeli maymunlarda endişe duygusu yaratarak dayatır. Sosyal kaygı, kendilerini hiyerarşinin alt katmanlarında hisseden bireylerin alfa erkeği kızdıracağını düşündükleri şeyler yaptıklarını düşünmeleriyle endişe hissetmelerinin sonucudur. Bu erkeklerin kadınlar da dahil karşılaştıkları birçok hayat probleminin temelinde kendilerini egemenlik hiyerarşisinde aşağıda hissetmelerinin yattığına inanıyorum. Bu sorunlar zorbalığa maruz kalma, yenilgilerle dolu bir geçmiş, iyi aile ve arkadaşlık bağlarının olmaması ve birçok şekilde ortaya çıkabilir. Kaygı, hem genel hem de sosyal kaygı, depresyon, kadınlarla başarısızlık, sosyal izolasyon, özsaygı, motivasyon eksikliği, bağımlılıklar, kendine zarar veren davranışlar aşağılık kompleksinin belirtileridir. Bilinçli ya da bilinç altında aşağılık duygusu hisseden erkekler genellikle kadınlara yürümekten korkarlar. Karşılığında bir şey almadan kendilerini kullandırırlar. Çatışmadan korkarlar ve genelde kendilerini diğer insanların altında, alçağında görürler. Bildiğim kadarıyla şu an tanımlamakta olduğum spesifik problemi çözmek üzere internette yayınlanmış tam bir program yok. Eğer varsa lütfen bana haber verin. Terapi yeterli değil. Zira terapist problemi doğru tanımlasa bile, ki bu nadirdir, hasta ağırlık kaldırmaya, meditasyona, kendini geliştirmeye ve sosyal ortamlarda pratik yapmaya başlayana kadar iyileşmeyecektir. Aşağılık duygusu hissetmek oldukça yaygın. Aslında hepimizin şu ya da bu şekilde aşağısında olduğumuz birileri olduğu için herkes değişik oranlarda da olsa bu duyguları hisseder. Bu devirde zaten kitle iletişim araçları hiç durmadan yaptığımız her şeyde bizden daha iyi insanların olduğuna dikkatimizi çekip duruyorlar. Burada zorluk, genel olarak aşağılık duygusu hissetmeye karşı sağlamlaşmaktır. Ben bir grup kibirli göt herif yaratmaya çalışmıyorum. Tek istediğim şey başka bir erkeğin sizden daha iyi olmasının sizin ondan aşağıda olduğunuzu hissetmenize neden olmaması.
Bu erkek genellikle eğer yeterince çalışırsanız ulaşabileceğiniz seviyede biri sadece. Aşağıdaki programımın ilk taslağı. Buradaki amacım kişinin yapması gereken ve herkesin yapabileceği asgari olması gereken adımları oluşturmak. Bu nedenle ağırlık kaldırmak kısmında bir kişinin tüm ana kas gruplarını haftada bir kere çalıştırması gerektiğini söylüyorum. Bence bundan daha fazla spor yapmalısınız. Ama amacım asgari yapılması gerekenleri yazmak. Bu listeye bir sürü başka şey koyabilirsiniz. Ama ben herkes için gerekli, asgari, tartıştırma gerektirmeyen ve kişiye özel olmayan şeyleri koydum. İnsanların günlük çizelgelerinin öngörülemez değişikliklerle dolu olduğunun farkındayım. Bu nedenle tüm tavsiyelerimi haftalık bazda yazdım. İdeali herkesin her hafta için yapılacak işler listesi oluşturması ve işleri yaptıkça listede işaretlemesi. Bu konunun uzmanı değilim. Bu nedenle de insanların kesinlikle asgari oranda gerekli şeyler konusundaki düşüncelerini merak ediyorum. Programı dört ayrı adıma ayırdım. Bu adımlar kronolojik olacak şekilde tasarlandı. Ama hepsi aynı zamanda paralel yapılacak şeyler. Mesela insanlarla yüz yüze gelmeden önce kendinizi sevmeyi öğrenmeniz lazım. Ama insanlarla yüzleşme aşamasında ve sonrasında da kendinizi sevmeye devam etmeniz lazım. Bu program rehberden çok dini bir şey. Bundan kastım şu. Bu programı okuyup çok enteresan, bunu bir gün deneyeceğim demek yerine hemen işe koyulup sürekli uygulamaya başlamanız ve o hafta ne hissederseniz ya da nereye gidiyor olursanız olun uygulamanız. Bu programda asgari zorunluluklar listesini oluşturma sebeplerinden biri de kimsenin bir bahaneyle uygulamadan kaytarmamasını sağlamak ya da hemen başlamalarına engel olacak bir şey listelememek. Ve son olarak şunu söyleyeyim. Bu bir harika erkek olma programı değil. Programın çok spesifik bir hedefi var. Aşağılık duygusu hissetmeyi engellemek. Birçok beta erkek ve aşağılık duygusu hisseden insan günümüz toplumunda çok başarılı insanlar. Ve itaatkar özellikleri çoğu zaman profesyonel hayatta sahip oldukları bir değer. Programın adımları şöyle. bir. Zihnini temizle. iki. Kendini sevmeyi öğren. üç. Kırmızı çizgilerinin bir listesini oluştur. dört. Meydan okuma terapisi. Aşağılık duygusuyla savaşma programım iki. Zihnini temizle. Aşağılık duygusuyla savaşma programım bir giriş yazısına ilk adımla devam ediyoruz. Zihnini temizle.
Kaygı ve depresyon birleşerek insanın kafasında aynı gereksiz şeyi derin derin düşünerek defalarca çevirmesine neden olur. Bu düşünceler düşünenin bilinçaltındaki kaygı, depresyon ve korkularından kaynaklandığı için zamanla insanı sınırlayan ve negatif inançlara dönüşürler. Beta erkeğin beyni sürekli olarak negatif duygularından beslenen, negatif inançlar yaratan bir fabrika olduğu için bu negatif inançlardan sadece okuyarak ve izleyerek kurtulmak çok zordur. İlk yapmanız gereken şey duygularınızı değiştirmektir. Ama tüm bu süreç boyunca kendinizi çalışkan bir şekilde analiz etmeli, irrasyonel negatif inançlarınızı tanımlamalı ve onları yok etmelisiniz. Bu çok zor bir iş. Çünkü bu inançlar bilinçaltının derinliklerinden kaynaklanıyorlar ve sizin beyin devrelerinizin o kadar entegre parçaları haline gelmişlerdir ki siz onları apaçık gerçekler olarak görüyorsunuz. Modern medya ve internet de bizi çoğunlukla negatif ve insanda aşağılık duygusu oluşturmak için tasarlanmış bilgilerin bombardımanına tutarlar. Çoğu felsefi, dini ve modern self-help bilgisi de yararsızdır. Basit konseptlerin fazlaca analizine dayanır ve çok az yararlı materyal içerir. Öğrendiğimiz çoğu pozitif bilgi gerçek olsa da birçok bağlamda alakasız, yarım yamalak, idealde iyiyken pratikte yararsız ve geri dönüşü çok düşük bilgilerdir. Akıl sağlığımızı ve pozitif bakışımızı korumak için bilgi girişimizi kısıtlamamız gereklidir. Aşağıda zihninizi nasıl temizleyeceğinizle ilgili adımları listeliyorum. Haftada iki saat manevi, ruhsal bir aktivite yapın. Bu meditasyon olabilir, dua etmek olabilir, dini bir ritüel olabilir, temaşa olabilir ya da manevi bir şey okumak olabilir. Manevi derken sizin gündelik duygu ve düşüncelerinizde daha ruhsal ya da yüksek şeylere yoğunlaşmanızdan bahsediyorum. Eğer duygu ve düşünceleriniz tamamen yoğunlaşıyorsa avlanmak, sörf yapmak, hatta halüsinojenler bile bu tanıma girerler. Manevi pratikleri zorunlu kılmak çelişkili görünebilir. Ama bir insan eğer duygusal bir ölü girdaba kapılmışsa, negatif duygular negatif düşünceler, negatif düşünceler negatif aksiyonlar, negatif aksiyonlarsa negatif duygular yaratır. Bu döngüyü kırmak için kişinin kendi gündelik düşünce ve duygularının dışına adım atması lazımdır. Çoğu insan ironik bir şekilde gündelik hayatlarının tamamen dışına çıktıkları manevi pratiklere sahiptir. Sarhoş olmak, video oyunları oynamak, anlamsız videolar izlemek gibi. Ama bu aktiviteler kafalarını kendi gündelik düşüncelerinden daha kötü şeylerle doldurduğu için duygusal ölüm spiralinde daha hızlı batıyorlar.
Pratik değeri olmayan bilgiyi sınırlandırın. Birçok danışanım fazla entelektüel. Demek istediğim şu. Her gün saatlerce okuyorlar, video izliyorlar, düşünüyorlar ve tartışıyorlar. Ama hiç gerçek bir şey yapmıyorlar. Kendinize dürüstçe şu soruyu sorun. Tükettiğim bilginin pratik kullanımı var mı? Eğer cevap hayır ya da çok azsa siz bu bilgiyi zevk için tüketiyorsunuz. Zevk için bilgi tüketmek problem değil. Ama bunu haftada en fazla on beş saate sınırlamanız lazım. Biliyorum bu yüksek bir sayı ama ben burada zorunlu minimumu bulmaya çalışıyorum. Örneğin politikayı takip etmenin benim için bir zihin mastürbasyonu olduğunu fark ettim. Üzerinde neredeyse hiç etkim olmayan şeyler yüzünden korkmuş, kızgın, her şeyin doğrusunu bilen ve kibirli biri haline geliyordum. Zira politikayı takip etmeyen insanlardan daha akıllı olduğumu düşünüyordum. Politikayı hala seviyorum ama politikayla ilgili okurken video oyunu oynayan adamla aynı şeyi yaptığımın farkındayım. Çoğu zihin mastürbatörü. Yararsız bilgileri tüketmekten zevk almalarının sebebinin tam da bu bilgilerin yararsızlığı olduğunun farkında değildir. Faydasız bilgi tüketirken yanlış yapma şansınız yok. Aşmanız gereken bir zorluk yok. Sıkıcı ve zor olduğu anda okumayı bırakabilirsiniz ve takip etmeniz gereken bir çizelge ya da içerik yok. Danışanlarım zihinsel mastürbasyonu, dünyayı öğrenmem lazım, kendimi bulmam lazım, aptal görünmek istemiyorum ya da inandığım şeyleri öğrenmem lazım gibi bahanelerle savunuyorlar. Benim buna cevabımsa, eğer öğrendiğini pratiğe dökmüyorsan öğrendiğin şeyin değeri yok. Sizin inançlarınız, insanların sizin hakkında ne düşündüğü ve sizin insanlar hakkında ne düşündüğünüz önemli değil. Sadece yaptıklarınız önemli. İnançlarınızı düzeltin. Daha önce belirttiğim gibi, eğer aşağılık duygusu hissediyorsanız, inançlarınızı düzeltmek, Luna Parklardaki tokmak oyununu oynamaya benzer. Beyninizde bir negatif düşünce esseniz, başka deliklerden negatif düşünceler yüzeye çıkar. Duygusal durumunuzu düzeltmek, bu nedenle neye inandığınızı keşfetmekten daha önemlidir. Sizin yine de negatif düşünceleri bilincinize çıkar çıkmaz ezmeniz gerekir. Size neye inanacağınızı söyleyemem ama genel olarak şunu söyleyebilirim. Dünya sonsuz derecede karmaşık ve sürekli değişiyor. Bu nedenle kimse gerçekten bir şey bilemez. Bir insanın bildiği her şey öznel, geçici ve büyük ihtimalle tam değildir. Bu nedenle bildiğiniz ya da inandığınız herhangi bir şey yanlış olabilir ve açık fikirli olmalısınız. Dünyadaki belirsizlik ve ihtimaller duygusal olarak negatif birini tek başlarına mahvedebilirler. Bu nedenle bu tip soruları pozitif bir zihin yapısıyla karşılamalısınız. Haftada on beş dakikanızı inançlarınızı yazmaya ve onları saçmalık mı değil mi diye stres testine tutmaya ayırın. Benim kullandığım testlerden biri şu. Herhangi bir düşünce ya da inanç bana aksiyon almamamı söylüyorsa o inanç ya da düşünce geçersiz ve değersizdir.
Aşağılık duygusuyla savaşma programım üç. Kendini sevmeyi öğren. Aşağılık duygusuyla savaşma programım bir giriş yazısına ikinci adımla devam ediyoruz. Kendini sevmeyi öğren. Egemenlik hiyerarşisinin dibindeki insanlar kabilede kalabilmek için alfa erkeğin kabulüne ihtiyaç duyduklarından aşağılık duygusu hisseden insanlar onay ve kabul görmüş hissetmek için kendilerinden yukarıda gördükleri insanlara karşı duygusal bağımlılık geliştirirler. Bunun en yaygın örneği bir erkeğin öz saygısını devam ettirebilmek için bir kadına ihtiyaç duymasıdır. Fakat bu bağımlılıklar arkadaşlar, aile, iş yerinde patron, toplum, medya vesaireyle de meydana gelebilir. Bu adımın amacı sizin özdeğer algınızı başkalarının ne düşündüğünden koparmaktır. Kendinizi değerlendirmeniz nesnel faktörlere bağlı olmalıdır. Başkalarından aldığınız iltifat ya da yergilere değil. Bunu yapmanın en iyi yolu nesnel sonuçlar üreten bir aktiviteyle uğraşmaktır. Sporla uğraşan insanların genel olarak hayatta daha başarılı olmalarının nedeni budur. Skor panosunu referans alabildikleri için öz saygılıdırlar. İnsanlar sizi her zaman alaşağı etmek isteyebilir. Ama eğer başarınızın nesnel bir ölçüsü varsa, bu insanların ne dediklerini daha az takarsınız. Nesnel sonuçlar üretmek için tüketmek yerine ürettiğiniz bir hobi ya da işle uğraşmanız gereklidir. Çoğu insana hobilerini sorsanız, kitap okumak, sinema izlemek, gezmek vesaire gibi şeyler söyleyeceklerdir. Bunlar tüketimdir. Bir miktar tüketim gereklidir ama tüketim nesnel sonuçlar üretmez ve bu nedenle de öz saygınızı iyileştirmez. Bunun için üretmelisiniz. İdealinde sanat içeren en az bir hobiniz ve sanat içermeyen en az bir başka hobiniz olması lazım. Sanat, üretmenin harika bir yoludur ama kalitesini ölçmek için nesnel bir standart olmadığı için zamanla bir insan için mastürbasyona dönüşebilir. Haftada en az bir saat yaratıcı bir aktivite ve bir saatte üretici bir aktiviteyle uğraşın. Nesnel sonuçlar üretseniz bile duygusal sevgi hissetmeye ihtiyacınız var. İnsanlar seviliyor hissetme ihtiyacına sahiptir ve maalesef aşağılık duygusu hisseden birçok insan büyürken seviliyor hissetmemişlerdir. Bazı danışanlarım bana, ben hep toplum dışı oldum zaten, insanlara ihtiyacım yok. Hayır, bu yanlış. Herkes egemenlik hiyerarşisinin bir parçasıymış gibi hissetme ihtiyacına sahiptir. Ben bunun dışındayım ya da insanlara ihtiyacım yok diyemezsiniz. Herkes insanlara ihtiyaç duyar. Ormanda tek başına yaşayan münzevi bile. Toplum dışı kalarak sadece aşağılık duygunuzu güçlendirirsiniz. Bunu onarmak çok zordur ve muhtemelen bu programın en zor adımıdır. İlk olarak sizi seven en az üç kişi bulun. Arkadaş ya da aile. Sevgiyle kastım bu insanların sizi desteklemesi ve maddi manevi durumunuz ne olursa olsun, ne yaşıyor olursanız olun size pozitif duygular vermesidir. Kısacası koşula bağlı olmayan sevgi.
Romantik ilişkinizi bu bağlamda sevgi kaynağı olarak kullanamazsınız. Zira romantik bir ilişkide kadının sevgisi her zaman belli ön koşullara sahiptir. Bazılarınız için sizi sevecek üç kişi bulmak zor olacaktır. Bazılarınız içinse çok kolay. Elinde bu kadar seveni olanlarınızın yapması gereken bu kişilerle yeniden bağlantıya geçmek ve onların sevgisini çantada keklik farz etmemektir. Egemenlik hiyerarşisinde bir yeriniz olduğunu hissetmek için biyolojik bir seviliyor hissetme ihtiyacınız var. Kendini sevecek üç kişiye sahip olmayanlarsa bu kişileri bir şekilde bulmak zorunda. Yeni arkadaşlar bulup onlara iyi bir insan olduğunuzu göstermek için çaba göstermeniz gerekebilir. Yeni arkadaşlarınız kaybeden bile olsalar bu çabaya değer. Unutmayın, sizin kelime anlamıyla sevilmeye ihtiyacınız var. Burada sadakat ve düzenlilik, çekicilik, para, eğlence vesaire gibi şeylerden daha önemli. Üçüncüsü, geçmiş travmalarınızla yüzleşmeniz ve aşağılık duygunuza sebep olmuş olan bilinçaltı duygularınızı yok etmeniz gereklidir. Bu acılı ve derin bir öz analiz gerektirecek ve bir terapiste ihtiyaç duyabilirsiniz. Fakat çoğu terapist işe yaramazdır, hatırlatayım. Aşağılık duygusu hissetmenize neden olan orijinal sebebi anladığınızda bu düşünce ve duyguyu serbest bırakın. Bence birçok insan bilinçaltında bu negatif düşüncelere sarılıyor. Zira hizada durmak ya da alçak gönüllü olmak ya da doğru olanı yapmak için kendilerini eleştirmek zorunda hissediyorlar. Kendini eleştirmek ve alçak gönüllülük kötü şeyler değiller. Ama alçak gönüllülüğünüz mantığa dayanmalı. Aşağılık duygusuna değil. Eğer geçmişinizde bir hata yaptıysanız o hatanın objektif bir analizini yapın ve neyin yanlış gittiğini bulun. Sonra da bu hatayı bir daha yapmamaya yemin edin. Ve bu siktiğimin şeyini bırakıp yolunuza devam edin. Geçmiş başarısızlıklar kaynaklı negatif duygulara sarılıp kalmak sizi duygusal olarak engeller. Ve son olarak duygusal ihtiyaçlarınızı yok etmelisiniz. Modern toplum erkekleri ve kadınları eğer belli bir miktar para kazanmazlarsa, belli marka arabaları sürmezlerse, belli elbiseleri giymezlerse vesaire değersiz hissedip aşağılık duygusuna itecek şekilde tasarlanmıştır. Medya bizi sürekli olarak mükemmel hayatlar yaşayan insanların görüntülerine boğuyor. Bu görüntülerin çoğunun sahte olduğunu ve bu insanların problemlerini halı altına süpürdüğünü unutuyoruz. Günümüzde birçok erkek bir sürü güzel kadınla seks yapmaları gerektiğini yoksa bir şekilde aşağı eksik olduklarını sanıyorlar. Erkeklerin büyük çoğunluğunun tek kadınla bile düzenli seks yapmadığı ya da daha az güzel kadınlarla seks yaptıkları gerçeğinin farkına varamıyorlar. Ne kadar çok ihtiyaçtan kurtulursanız o kadar az aşağılık duygusu hissedersiniz. Her ne kadar sürekli kendinizi geliştirmeye çalışmanız gerekse de X'e sahip olmazsam, Y'yi başaramazsam yenik biriyim gibi duygusal ağırlıklar yaratmayın.
Aşağılık duygusuyla savaşma programım dört. Kırmızı çizgilerini belirle. Aşağılık duygusuyla savaşma programım bir giriş yazısına üçüncü adımla devam ediyoruz. Her erkeğin sosyal etkileşimlerini yöneten kurallar listesi olmalı. Böyle bir listeye sahip olmak beta erkekler için çok daha önemli. Zira bir beta olarak duygularınız sizi doğal olarak başkalarından dilenmeye itecektir. Aşağılık duygusundan kurtulmanın bir kısmı, daha önceden duygusal olan ve dile dökülmemiş hareket ve düşünceleri rasyonelleştirmek ve kelimelere dökmektir. Kızlar, arkadaşlarınız ve patronunuz için yaptığınız şeyleri kelimelere döktüğünüzde çoğunlukla kulağa ne kadar saçma geldiğini ve ne kadar ayak paspasına döndüğünüzü kavrayacaksınız. Kurallar listesi yaratmak, inançlar listesi yaratmak gibidir. Eğer siz kendinizi doğal bir beta olarak görürseniz, beyniniz sürekli olarak kötü davranışları fazlaca tolere eden ve dilenen kurallar yaratacaktır. Her erkek için tam bir kurallar listesi yaratamam. Ama kendi kurallarınızı analiz etmenize yarayacak bir çerçeve yaratabilirim. Kurallarınızı aynı zamanda başka insanlarla da gözden geçirerek onların da görüşünü almalısınız. Genel olarak başkaları için yaptığınız her şey şu iki kategoriden birine girer. Yükümlülük ya da hayrına iş. Yükümlülükler, yapmanız gereken, yapmamanızın ahlaki olarak yanlış olduğu şeylerdir. Mesela biri sabah sekizde sizinle restoranda buluşmak için sözleşmişse ve o kişi saatinde o restorana gelir ama siz geç kalırsanız yanlış bir şey yapmış olursunuz. Zira karşınızdaki sizin için bir şey yaparken siz onun iyiliğine karşılık vermemiş olacaksınız. Genellikle siz biri sizin için bir şey yaptığında ya da sizin için aynı şeyi yapacak olduğunda bir şeyi yapmakla yükümlüsünüzdür. Başka insanların sözleri değil, ancak davranışları sizin için yükümlülük yaratabilir. Biri size söz veriyorum saat sekizde orada olacağım dedi diye yükümlülük altına girmezsiniz. Ama bu kişi geçmişte hep dakik olmuşsa sizin de zamanında orada olmanız gerekir. Yine de söz vermek sizin için yükümlülük yaratır. Ben de insanlar hakkında olumlu düşünürüm ve biriyle saat sekizde buluşmaya sözleştiysem zamanında orada olurum. Bunun dışında yaptığınız her şey hayır işidir. Hayır işi, burada sizin yaptığınız şeyi hak etmeyen, zira sizin için aynı şeyi yapmamış biri olan kişiler için bir şey yapmanızdır. Hayır işi yapmakta bir kötülük yoktur. Başkalarına karşılık beklemeden vermek sizi iyi hissettirir. Ama hayrına yaptığınız işlerin karşılığında bir şey beklemeyin. Eğer karşılığında bir şey bekliyorsanız zaten hayrına yapmıyorsunuz. İyi çocuğu oynuyor ve onlar için aptal ve küçük iyilikler yaparak onlara yaltaklanıyorsunuz. Örneğin bir barda bir kadına içki ısmarlamak hayır işidir.
Hatun sizin için hiçbir şey yapmamış olduğu gibi içkisini içtikten sonra sizi bırakıp başka bir erkekle seks yaparsa kızmaya da hakkınız yoktur. Hatun'un size hiçbir borcu yoktur. Sizin yaptığınız hayırseverliktir. Yükümlülük, hayır işi ayrımı, kırmızı çizgiler yaratmak için iyi bir başlangıçtır. Bir kişi için bir şey yapma baskısı hissettiğinizde, baskı içinizden ya da dışınızdan gelebilir. Kendinize bunun yükümlülük mü, hayır işi mi olduğunu sorun. Eğer bu yükümlülük değilse, yatırımınız için hiçbir geri dönüş istemeyeceğinize emin olmadan o şeyi yapmayın. Bunun için haftalık bir program koymuyorum. Bu, sürekli devam ettirmeniz gereken bir süreç. Daha maskülen olun. En ilkel seviyede alfa erkek diğerlerini fiziksel olarak bastırdığı için kabilenin alfasıdır. Nokta. Bu nedenle aşağılık duygularınızı yok etmek için haftalık spor programınızın olmasını şiddetle tavsiye ediyorum. Başkalarıyla kavga etmenizi ya da sert erkek takılacağım diye götün teki olmanızı tavsiye etmiyorum. Ama başka bir erkekle kavga ederseniz yenme şansınızın olduğunu hissetmeniz gereklidir. Yine uyarayım. Aşağıdaki program zorunlu minimum. Kardiyo. Haftada en az iki kere otuzar dakika kardiyo. Tercihen haftada dört kere. Ağırlık kaldırma. Her ana kas grubunuzu haftada en az bir kere çalıştıracağınız bir ağırlık programınızın olması lazım. Göğüs, kol, sırt ve bacak kas gruplarınız ana kas grupları. Her biri için en az iki egzersiz yapın. Yine uyarayım. Bu minimum. İdealinde ana kas gruplarını haftada iki kere çalıştırmanız lazım. Diyet. Herkesin gereksinimleri farklı olduğundan diyetle ilgili tek önerim haftada bir, uzun süre devamlı yapabileceğiniz bir iyileştirme yapmanız. Bu küçük bir iyileştirme olabilir. Koladan diyet kolaya geçmek, bir tane daha az pasta yemek vesaire. Daha fazlasını yapmak isterseniz yapın. Son olarak da herhangi bir çeşit dövüş sanatıyla uğraşın. Zorunlu bir kural koymak istemem ama aşağılık duygularından kurtulmayı gerçekten istiyorsanız tamamen evrimsel nedenlerden dolayı en az bir saat dövüş sporlarına ayırın. Evrimsel dedim, zira alfa erkekler iyi savaşçılar olacak şekilde evrimleşmişlerdir. Aşağılık duygusuyla savaşma programım beş. Meydan okuma terapisi. Aşağılık duygusuyla savaşma programın bir giriş yazısına dördüncü ve son adımla devam ediyoruz.
Bu en önemli ama aynı zamanda süreç içindeki en zor adım. Bundan önceki tüm adımlar sizi bu adıma hazırlamak içindi. Meydan okuma terapisi demek, sizin itaatkar davranıp, itaatkar hissedeceğiniz durumlara gireceğiniz, insanlarla sosyal etkileşime girmeniz demektir. Meydan okuma, düşmanca olmak zorunda değildir. Küçük bir kendini tanıtma kadar basit olabilir. Aşağılık duygusu hisseden insanlar, bilinç altında tanımadıkları insanların kendilerinden daha yukarıda olduklarını hissederler. Bu nedenle yabancı birine merhaba bile demeye çekinirler. Bunun sebebi alfa erkeği kızdırırım ve kabileden atılırım sosyal kaygısıdır. Çoğu insan bu karmaşık psikolojik süreci bilmez ya da bu sürece inanmaz. Bu nedenle de piyasada insanlara yaklaşma stresini yok edecek bir program yoktur. Benim meydan okuma terapi rutinim şu. Her hafta tanımadığınız altı kişiye yaklaşıp kendinizi tanıtmalısınız. Ve bu altı kişinin en az üçü kadın olmalı. Eğer erkeklere yaklaşmak sizi rahatsız ediyorsa hepsi kadın olabilir. Ama haftada altı sayısını tutturmalısınız. Bu insanlar herhangi bir durumda herhangi bir kişi olabilirler. Starbucks'taki adam, spor salonunda bir kadın vesaire. Eğer belli bir bağlamda birine yaklaşmak size göre uygun değilse, cenazedeyseniz, kız çalışıyorsa vesaire. Bağlamın uygun olduğu anı bekleyin. Meydan okuma terapisinin anahtarı, konuşmadaki üstün taraf sizmişsiniz gibi hissedip konuşmanız. Üstün derken götün teki ya da kibirli davranın demiyorum. Sadece en ilkel seviyede egemenlik hiyerarşisinde siz daha yukarıdaymış gibi hissedin. Çoğu insan biriyle tanışırken alfa gibi davranmanın çok ciddi bir yüz ifadesi ve karşıdaki insanın elini sertçe sıkmak olduğunu sanar. Buna katılmıyorum. Bir tanışmada alfa olmanın en iyi yolu gülümsemek ve karşındakine neşeyle yaklaşmaktır. Aşağılık duygusunu gerçekten atmanın tek yolu bu meydan okumaları kazanmaktır. Meydan okumayı öznel olarak kazanmanız gerekmez ama duygusal olarak kazanmanız gerekir. Yani karşınızdaki insana itaat eder, teslimiyetçi şekilde hissetmemeniz lazımdır. Karşınızdakinin sizden hoşlanmasına, hatta yaklaşmanızı kabul etmesine gerek yoktur. Aslına bakarsanız karşınızdaki sizi sertçe reddetse bile kazanabilirsiniz. Eğer reddedilirseniz beyninizin itaat etmeyi kabul etmeye meyledeceği ve egemenlik hiyerarşisinde daha aşağı hissedeceği kısa bir an olacaktır. Buna direnmeli ve vücut dilini ve çerçevenizi daha üstteki insan modunda tutmalısınız. Mutlu, neşeli ve kendine güvenli.
Eğer size şimdiye kadar duyduğunuz en kaba ve boktan şeyi söylerlerse sadece gülümseyip tamam teşekkürler deyin ve çekip gidin. Kimseyle gerçek bir meydan okumaya ve kavgaya tutuşmayın. Kimsenin size yardım etme ya da size kibar davranma zorunluluğu yok. Siz burada içsel, duygusal durumunuz üzerinde çalışıyorsunuz. Bunu söylemek yapmaktan kolay. Eğer aşağılık duygusundan müzdaripseniz, karnınıza bir şey saplanacak, kalbiniz duracakmış gibi atacak ve kendinizi çok gergin hissedeceksinizdir. Ama unutmayın, hareketleriniz duygularınızı etkiler ve duygularınız da düşüncelerinizi. Yani davranmak önce gelir. Siz yaklaşırsınız ve bununla ilgili iyi hissetmeniz sonra gelir. Tam yaklaşma anında durum cehennem gibi hissedecektir ve siz kendi küçük dünyanıza geri kaçmak isteyeceksinizdir. Ama yılmadan devam etmeniz gerekir.